Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir dereceli maç videosuna hoş geldiniz. Bu dereceli maç videosu farklı bir dereceli maç videosu. Gelecek olursak konumuza. Pingimiz maç boyunca 180'lerde 200'lerde dolaşacak arkadaşlar. Onu başından söyleyeyim. Çünkü şu an farklı bir sunucudayız. Neden farklı bir sunucudayız? Şu an Free Fire'ın gelişmiş sürümü olan Free Fire Max'ı oynuyorum. Ve bu sürüm Malezya'da mevcut. Malezya sunucusunda. Ben de VIP'nin ile Malezya sunucusuna girdim falan filan işte. <laughs> Böyle bir anlatış yok bu arada. Free Fire'ın gelişmiş sürümünde neler var? Bu arada Pink'ten dolayı şu an bug'a girdik. Bu sürüm Türkiye'de mevcut değil arkadaşlar. <laughs> Soracak arkadaşlar olur. Nasıl yaptın, nasıl yaparız falan filan. Normal hesabımızı bağlayabilir miyiz buraya? Şu an bağlayamazsınız arkadaşlar. Türkiye'ye gelmedi. Türkiye'ye gelince işler nasıl olur bilmiyorum. Şu an deneme sürümü mevcut sadece. Hala geliştirilme aşamasında. Ve sanırım sadece Malezya sunucusunda mevcut. Ben de dediğim gibi geldim buraya ta Türkiye'den <laughs> falan diyormuşum. Video çekmeye. Şimdi farklı olarak arkadaşlar animasyonlar farklı, silah sesleri farklı. Animasyonlara gelecek olursak şöyle diyeyim. Şurada bir tamir kitinin olması lazımdı da yok. Bu arada dereceli maçtayım da full bot var. Çünkü Malezya saati ile Türkiye saat farkından dolayı orada sabahın körü şu an. O yüzden kimse yok. Full bot attı oyun. Görüntülerde değişiklik var. Bu evin burası birazcık yeşilimsi olmuş. Famas'ın sesini duyuyor musunuz? Tüm silahların sesi böyle çok çok değişik. Bak bak bak. Çıkan mermi izlerini görüyor musunuz? Tüm silahlarda böyle yine. Bu bence aşırı hoş bir şey. Ha sonra şey oluyor bunda. Bak kasayı çantayı açınca aklıma geldi. Normalde Evo silahımızın deseni kuşanık olsa bile çantamızı açtığımızda silahın orijinal hali görünür. Ama mesela benim M14'ümün bir deseni olsaydı şu an üzerimde o desenle birlikte görünecekti. Veya UMP'nin tavadır onlar falan da hep böyle. Hah, çifteli. Allah'ım bak bu şey bize gelirse ben çifteliğe başlarım arkadaşlar. Harekete bak. Sesini de duyuyorsunuz. Bak harekete. Çok iyi değil mi? Çok mükemmel şarjör değiştiriyor. Böyle gelişmiş animasyonları var. Sesleri farklı dediğim gibi. Bak bak bak. Nasıl görünüyor kurşunlar. Her şeyin sesi farklı. Elimdeki palanın sesi bile farklı. Böyle daha gerçeğe yakın. Yani şu görüntüler olmasa Şu görüntüler olmasa, size görüntüsüz bu sesleri dinletsem Free Fire oynadığımı anlayamazsınız. Bu arada bu seslerden falan ne bileyim ilk oynadığınızda falan memnun kalmayabilirsiniz de alışılıyor arkadaşlar. Ben Allah görmedim la. Ben birkaçtır video denemek için oynuyorum. Onun öncesinde de oynadım bayağı. Sarıyor ya, sarıyor, güzel. Değişikliğe ihtiyacımız var. Çoğu silahın sesi farklı. Bu arada farklı farklı silahları da kuşanalım. Göstereyim, dinleteyim size. Allah aşkına bizdeki AK'ye bak, buradaki AK'ye bak. Ben bazen AK gürültüsü için bile almıyorum. <laughs> AN94 hele, onu da bulursam göstereyim. Sanki susturucusu varmış gibi. Şu silah seslerine alışması birazcık uzun sürebilir. Ama şu animasyonlar çok iyi olmuş. Ne bileyim, bak bak, kılıç sesine bak. Ya çok iyi ya. Daha gerçekçi olmuş bu arada da benim alışmam gerçekten birazcık uzun sürdü, bir yadırgadım. Ama değişiklikler iyidir. Şey dediğim bu arada, bu sürüm geliştirilme aşamasında deneniyor. Sanırım o yüzden sadece Malezya'da mevcut. Türkiye'ye gelir mi? Gelirse ne zaman gelir? Hiçbir şey bilmiyorum. Bu konuda hiçbir fikrim yok. Şunu da vuralım. Gitme gitme. Dur, çok uzak. Bunu çifteyle öldürelim ya. Kafa sıkıyormuş yanlışlıkla. Dur. Birazcık daha. Aga be. Ben yok pompalıyla one shot yapamıyorum. Ses konusunda, animasyon konusunda bayağı farklılaşmış arkadaşlar. Hani haritaların görünümünde pek bir şey yok ama. Ha, tamir kutu. Bak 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 şimdi bir dakika gideceğim oraya. Allah aşkına animasyonlu bir görün. <laughs> Çok komik görünüyor. Hiç <laughs> sanki FF'de değilmişiz gibi. Şu hareketlere bakar mısınız? Atlama sesi, zıplama sesi bile değişmiş. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama. Buz açma sesine kadar değişik arkadaşlar. Bu arada bu sesleri ilk benim gibi yadırgayabilirsiniz. Sağ olsunlar düşünmüşler. Eski seslere dönüştürebilmemiz için bir ayarlama bölümü getirmişler. FF Max'a ayrı bir ayarlama bölümü. Onu da zaten maç bitiminde gösteririm. Yani sopa sesi aynı hemen hemen. Bunların da canı hiç yok he. 1.84 yiyorlar, ölüyorlar. Olabildiğince farklı silahları göstereyim size. M4 abinin sesine bak.
Allah aşkına bu nasıl M4A1? M4A1 diyorum. MP40 silahları karıştırdım. Ya sesleri çok farklı. Bilmiyorum, sanki daha gerçeğe yakın yapmışlar gibi ama öyle değişik. Bir Thompson normaline benziyor. Sonracığıma niye topuklarına sıkıyorsun ya? Şu çift elli hareketi aşırı hoş. Sıkıyor. Ya bir tane mantar bulsam onu da göstereceğim de mantar yok. Allah'ın Bermuda'sında mantar yok. Ha dur, şey aklıma geldi bak, unutuyorum. Araba sesleri de farklı. Bir dakika, şuradan bir araba alalım. Neyse, istediğim araba yokmuş ama çoğu arabanın sesi değişmiş. Hatta hepsinin değişmiş. Motorun sesi bir efsane olmuş. Şeyin sesi güzel olmuş. Spor arabanın. Bununkini hatırlamıyorum. Bak bak. Giderken tekerleklerden duman falan çıkıyor. Nasıl güzel araba kullanılır. Bas gaza. Şunu bir ezelim. Bu arada gökyüzünde de şöyle bir şey var. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Her haritada var bu. Çözemedim ne olduğunu. Maç sonrasında dediğim gibi lobiye de gidip bakarız. Lobi de bayağı farklı. Lobi çok güzel özellikle. Neyse, onu zamanı geldiğinde size gösteririm. Bak bak, kurşunlar çok görünüyor ya. Allah'ım çok iyi. VSS'e bakalım bir de. Değişik, çok çok naif bir sesi var. Bir tane daha tamir kiti bulduk. Bak bak. Ya aşırı komik görünüyor. Bu çok komik olmuş ve garip olmuş da mantar yeme şeyini sevdim, animasyonunu. Dur bak, şu aşağılarda bir sürü mantar oluyordu normalde. Aha tam önümde var mantar. Bak şimdi mantar animasyonuna bak. Çok iyi değil mi? Animasyonlar çok iyi. MP40'ı denedik, FAMAS'ı denedik, denemediğimiz. Ha bak, şunların sesi bile farklı. Şu neydi bu? USP miydi? Neydi bunun adı? Ha, G18'miş. Bunun sesi bile farklı. Söylediklerine göre denizi falan, suyun görünümünü falan iyileştirmişler. Alanda daha böyle nasıl desem parlak gibi, daha canlı görünüyor. Suya da bir bakalım şuradan görebilirsek. Evet evet, bir şey diyeceğim, fark var. Evet, daha gerçekçi. Psikolojik olarak böyle düşünmüyorumdur ama bence daha gerçekçi. Değil mi? Öyle öyle ya. Hemen hemen göstereceğim çoğu şey bitti sanırım. Biz şunlardan farklı silahlar alalım be. Kaçma kaçma. Kaçma.
Allah, silahın sesi gitti. Niye öyle oldu? Bak MP5'e bak. Bak MP5'in sesler çok farklı. Güzel mi kötü mü anlayamıyorum. Seni çift eliyle vurmak istiyorum. Şu çiftenin hareketini öldüm bittim. Kaç defa söyleyeceğimi bilmiyorum. Çifte oynamayan adama çifte oynattırır o derece. Arkadaşlar çoğu silahın sesi çok farklı. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Bakalım şunda var mı? Nasıl ölmedi o? Yine VSS. Niye VSS MP40 sırf? Sende var mı? Ha, XM8. Allah aşkına bakın. Bu nasıl bir XM8 sesi? Susturucu falan yok bende. Sesler çok karıştı birbirine. Kardeşim nereden sıkıyorsun? Bir sus. Kafamı şişirdin ha. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum da sanırım yok. Umarım yoktur valla. Değişik bir içerik olsun diye bunu yapayım dedim. Hem kendim de çok merak ediyordum nasıl bir şey. Arada bir silahın sesi gidiyor. Niye öyle oluyor anlamadım. Ya şu çiftin hareketine ölmezsiniz de ne ya? Harekete bak. Ben sırf çifte oynarım. Aşırı mükemmel bir hareket. Çifte severleri öyle böyle mutlu etmez bu arada. <laughs> Bu arada dereceli maçta kill rekorumuzu kırdık. Şimdi lobiye gelecek olursak lobinin görünüşü bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi lobiyi de döndürebiliyoruz. Şu kısımda gördüğünüz, tıkladığım kısımda sahip olduğunuz Evo silahlarıdır ya da efsanevi silahlardır. Onlardan seçtiğiniz 3 tanesini orada gösterebiliyorsunuz üst üste. Onu bilmiyorum. Şurada şeyiniz görünüyor. Derece liginiz, hangi ligde bulunduğunuz. Elite Pass burada zaten. Öyle lobinin görünüşü bu. Ayarlara gelecek olursak işte dediğim gibi şuraya bak. En alta FF Max diye ayar koymuşlar. Hadi seslerden memnun kalmadınız diyelim ya da animasyonlardan da memnun kalmadınız. Eski haline çevirebiliyorsunuz. Bunların hepsini kapat yapabilirsiniz. Öyle. Değişik bir şey. Vallahi ben bunu beğendim. Alıştım da ara ara girip zevkine oynarım. Hatta belki isterseniz buradan da Tabii ne kadar olur bilmiyorum ama bu pingle de bir maç çıkarmayı denerim isterseniz. Öyle yani. Bence değişik, güzel bir video oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bu Free Fire Max hakkında? Düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bu videoda böyle olsun. Değişik bir şey yapayım dedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Destekleyenlere teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.